Arkadaşlar merhaba. Bugün Mersin Aslanköy'deyiz. Rakım 1650. Burada Fernor ve Chandler bahçesi var. Fernorlar küçük, Chandler'lar ağaçları daha büyük. Şimdi burada arada 8-10 tane şebin ağacı var. Bu şebinleri buduyoruz şimdi. Hem buduyoruz hem meyvesini alıyoruz. Şu an bunun meyvesini yaş olarak satılacak. İşleri dolgun. Gördüğünüz gibi büyük. İşleri güzel. Lezzetli. Evet, bu şekil çıkıyor. Çok lezzetli. Şimdi bunları yaş satacağız bu şekil. Şu an ceviz olmak üzere bir haftası var ama biz bunu yaş satacağız. Böyle kabuklu. Şimdi böyle yapmamızın sebebi hem bu diyoruz şu şekil, hem de ilkbaharda bunlara aşı yapılacak olduğu için ağlama kesinlikle olmuyor. Bir daha kesim yapıyoruz. Aşı yapacağımız yerden. Buradan, buradan, buradan ve bunlara bir daha aşı yapacağımız zaman bir daha kesim. 3 defa. Bir de tabandan kestiğimiz için tutma oranı %100'e yakın oluyor. Stres yapmıyor. Bir de bakımlı ağaçlara bunu yapmak lazım. Yani burası devamlı sulanıyor, gübreleniyor. Ama bakımsız sulanmayan ağaçlara ilkbaharda da kesip aşı yapılabilir. Ya da yapraklar açtığında yapılır. O zaman ağlama çok az olur. Ama bu şekil hem pratik, ağacı kesiyoruz, meyvesini alıyoruz. Bunu kesmemizin sebebi hastalıklara yatkın, mantar olsun, uyuz olsun. Kuşlar, bir de kuşlar bu çok ince olduğu için seviyor. O yüzden aslında çok güzel bir ceviz. İnce kabuk. Şimdi ağacımızı keselim. Bakayım.
Evet, ağacımızı kestik. Evet, hemen burada fernorumuz var. Hemen yanında franket var. Burada bir Chandler ağacı var. Çok meyve tuttu, onu göstereyim. Bu da fernor. Evet, çok iri, bakımlı. Yerlere yattı. Alttan direk verdik. Fernor. Fernor. Böyle 5-10 tane ağaç var. Aşılanacak. Bir tanesi de bu. Bu büyük bir ağaçtı. Ama kestik. Şebin aşılayacağız. Buralardan aşılayacağız. Evet. Bir tane de burada var. Onu da kestik.
Şimdi bunu ilkbaharda bir daha aşı yapacak yerin 10 santim üstünden kesip bir de tabandan toprağa yakın yerden bu şekil 90 derece. Yani bu şekil değil, yan değil. Bu şekil 90 derece yukarı doğru kesip 2-3 yerinden, ağaç büyükse 4 yerinden de olur. Buna 2 yerden yeter. Bir buradan bir de önden. Buradan da birkaç yerden, 3-4 yerden dallardan aşı yapacağız. Tutma oranı arttırırız. Bakımlı yerlerde. Çünkü bakım yapılıyor. Bakım yapılan ağaçların acı suyu daha fazla olur. Cevizlerimizi topluyoruz. Çok beğendiğim bir ceviz şebin. Şebin çok güzel ama kabuğu ince. Kuş, sincap en sevdiği ceviz. Bu yüzden kesiliyor. Ama ileride bu melezlenebilir başka çeşitlerle ve daha iyi olma ihtimali var. Evet, ilkbaharda bunu keseceğiz. Aşımızı yapacağız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.